Beton altına yalıtım için taş yünü uygulaması. Kalıbın üstüne sıva filesi yerleştireceğiz. Böyle. Daha sonra 5 santimlik 150 density taş yününü filenin üzerine sereceğiz. Daha sonra işçilik çıkmasın ve taş yünleri düşmesin diye dübelleri önceden takacağım böyle. Ve bu dübeller betonun içerisinde kalacaklar. Bu altına da birazcık yapıştırıcı ya da sıvı harcı süreceğim. Ve filenin üzerine yapıştıracağım. Şu şekilde olacak. Bunun üzerine de demir donatı gelecek. Bu dübeller doğal olarak betona gömülmüş olacak. Sonuç nasıl olacak birlikte izleyeceğiz.
28'den mi?
Kirişler 50'lik ya. 60'lık olsa 28.
He.
Kirişler 50'lik ya.
He, 25'e çarpı.
20, eğer kirişler 60 olursa 28. Olanlar büyürse
Şöyle vaziyete baktığımızda senin keresten yetmiyor abi.
Evet.
bulurum diyor.
Özellikle tahta. Bu tahta saçaklara döşemez.
Savaş icat çıkarma.
Mümkün değil abi. Bak şu tahta var, bir de şu tahta var abi.
Tahta yok kalmadı.
Saçağa döşemez bu tahta.
Doğru, tahta var.
Sağ dış. He? O sayma saçak şey.
Kolonları atıp da mı yapsak?
Onlar tutsan
Ayrı mı dökelim?
He.
yine çıkış etmez.
Onlar ayrı mı dökelim diyor.
Kalıbın üzerine dübelleriyle birlikte yerleştirilmiş ve daha sonra beton atılmış ısı yalıtım levhaları, taş yünlerinin kalıp söküldükten sonraki durumları. Dübeller betonun içerisine sıkı bir şekilde girdiğinden dolayı hiçbir düşme meydana gelmemiş. Harika bir imalat olmuş. Bunu ilk kez denedim. Dübeller tamamen sağlam. Sonradan yapıldığı zaman ciddi boyutta işçilik çıkıyor bunun. Şurada bir kısmını fileli olarak yapmıştım ama fileli kısım iyi olmadı. İyi olmayacağını düşünerek diğer kısımları fileli yapmadım. Her tarafta yapışmamış bakın. Tahtalar da düz değildi. Onun da etkisi var tabi. Biraz da yapıştırıcıyı az sürmüşüm. Bazı yerler yapışmış ama bazıları yapışmamış. Bak şuralar bırakmış mesela. Şurada çok güzel bir yapışma var. Ek yerlerinde özellikle yapışmamış. Küçük bir alanı yapmıştım. Diğer alanları filesiz olarak yaptım. Burada fileli. Şurası da su deposu. Yaklaşık 35-40 tonluk. İçini yalıtıp kuyudan, sondaj kuyusundan su basacağım buraya. Daha sonra bahçede kullanacağız.
Dübeller betonun içerisinde kalacaklar. Burası da zemin katın tavanı. Saçaklar da taş yünü yapıldı. Kalıp üstüne koyulan taş yünleri ve dübeller çok güzel bir şekilde betona yapışmışlar. Neredeyse sökme şansı bile yok. Hiçbir kopma sökülme bulunmuyor.